Kıymetli Müslümanlar, Allah Subhanahu ve Teala bizleri yeryüzüne göndermiş, bizlere bir misyon biçmiş ve bu misyonu yerine getirirken de bizleri başıboş bırakmamıştır. Yaşamış olduğumuz dünya hayatında neyi nasıl yapacağımızı, neye nasıl ne şekilde davranacağımızı tamamını bizlere bildirmiş, bizlere çizmiş ve bir kurallar silsilesi olarak da bizlere indirmiş ve göndermiştir. İslam şeriatı değerli Müslümanlar, kullar için, insanlar için her şeyi yerli yerine koymuştur. İnsan dünyada nasıl yaşayacak, nelere dikkat edecek, hangi kurallara riayet edecek, Rabbimiz tarafından insanlara, bizlere bildirilmiş ve gönderilmiştir. Hangi eşyaya, hangi canlıya nasıl davranacağız? Ona karşı sorumluluklarımız nedir? İnsanlara karşı ve insanın dışındaki canlılara ya da maddeye karşı tutumumuzun nasıl olması gerektiğini Rabbimiz Teala eksiksiz bir şekilde bizlere bildirmiştir. Allah Subhanahu ve Teala ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizlerin hayvanlara nasıl davranacağını da ifade etmiş ve bildirmiştir. Bugün sizlere hayvan konusunu, hayvanlara nasıl muamele edilmesi gerektiğini kısaca izah edip İslam'ın bu noktada Müslümanlara neyi tavsiye ettiğine değinmeye çalışacağım. Niçin? Çünkü az önce girişte de ifade ettiğim gibi insan maddeyi yerli yerine koymadığı zaman neye nasıl davranacağını ve ne şekilde muamele edeceğini Kur'an'dan ve sünnetten değil de aklından, hevasından, hevesinden veya başka şeylerden belirleyecek olursa nasıl zelil bir duruma düşeceğini, nasıl insanlıktan çıkacağını ifade etmeye çalışacağım. Son günlerde, hatta son günlerde değil belki son birkaç yılda özellikle haberleri takip ettiğimiz zaman basın, yayın, medya bize hayvan haklarından bahsediyor. Her açtığımız bir haber bülteninde dövülen bir köpekten, öldürülen bir kediden veya farklı farklı hayvanlara yapılan zulümlerden bahsediyor. Biz değerli Müslümanlar neye nasıl muamele edeceğimizi İslam'dan öğreniriz. Neye ne şekilde davranacağımızı İslam'dan öğreniriz. Allah Subhanahu ve Teala ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hayvanları insanların emirlerine, hizmetlerine verilmiş olduğunu, onlardan kimilerinin binek olarak kullanılmasını, Kimilerinin yemek, içmek olarak kullanılmasını, onların yünlerinden, etlerinden, sütlerinden faydalanılması için Allah Subhanahu ve Teala'nın insanın emrine verdiğini, onun hizmetine verdiğini bizlere anlatmış, bildirmiş ve hayvanlar için bize bu çerçeveyi çizmiştir. İşte insan bunu alır, başka yerlere koyarsa, kendisi dışındaki canlılara başka muamele edecek olursa, İslam'ın kendisi için çizmiş olduğu çerçevenin dışına çıkıp kendisi de bir zilletin, bir düşüklüğün, bir alçaklığın içerisinde kalıyor. İnsanları görüyoruz, haberleri takip ediyoruz. Bir köpeğe işkence edildiğinde veya bir köpek öldürüldüğünde veya sokak hayvanları toplatıldığında, barınaklara götürüldüğünde insanlar vaveyla ediyorlar. Hayvan haklarını savunmaya çalışıyorlar. Hayvan haklarını korumaya çalışıyorlar. Sağlarını sollarını boyuyorlar kedi kılığında, köpek kılığında. Pankartlar açıyorlar, biz de sokak hayvanlarıyız diye. Biz de sokak köpekleriyiz diye. Peki bunu neye dayandırıyorlar? Hayvan sevgilerine, hayvanların haklarını koruduklarına, hayvanlara zulmedilmemesi gerektiğine dayandırıyorlar. Ancak İslam evet hayvanlara zulmetmeyi bize yasaklıyor. Bununla beraber hayvanları insanların dışında sadece insanların emrine verilmiş ve hizmetine verilmiş olarak bizlere bir çerçeve çiziyor İslam. İnsanoğlu bunu çıkarttığı zaman, bu çerçeveden çıktığı ve çıkarttığı zaman olayları, durumları, maddeyi, eşyayı, canlıları, o zaman zelil bir duruma düşüyor. Kendisini sokak hayvanları yerine koyuyor. Kendisini kedilerin yerine koyuyor. Köpeklerin yerine koyuyor. Bilmem nesli tükenmekte olan balinanın yerine koyuyor. Allah Subhanahu ve Teala hutbemin başında okumuş olduğum ayeti kerimede bize buyuruyor ki Allah bir kısmına binesiniz, bir kısmını da yiyesiniz diye sizin için hayvanları yaratandır. Onlarda sizin için daha birçok faydalar da vardır. Gönüllerinizdekilere ulaşasınız diye onları sizin için yaratmıştır. Onlarla, hayvanlarla ve gemilerle taşınırsınız. Başka bir ayeti kerimede Rabbimiz buyuruyor ki hayvanları da Allah Subhanahu ve Teala yarattı. Onlarda sizin için bir ısınma ve birçok faydalar vardır. Hem de onlardan yersiniz. Yani yemek için yaratıldı hayvanlar kimisi. Kimisi binek olması için yaratıldı. Kimisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bize bildirdiği gibi avlanmak için yaratıldı. Kimisi onunla avlanalım diye yaratıldı. Kimisi onunla korunalım, bekçi köpeği olarak edinelim diye yaratıldı. Onları akşamleyin getirirken, sabahleyin de salıverirken de sizin için bir güzellik, bunda bir zevk vardır. Onlar ağırlıklarınızı sizin ancak zorlukla varabileceğiniz beldelere taşırlar.
Şüphesiz Rabbiniz çok esirgeyicidir, çok merhametlidir. Hem binesiniz diye hem de süs olarak atları, katırları ve merkepleri yarattı. Bilemeyeceğiniz daha nice şeyleri de Allah Subhanahu ve Teala sizler için yaratmıştır buyuruyor Allah Subhanahu ve Teala. Yani hayvanlardan biz faydalanalım diye Allah Subhanahu ve Teala hayvanları bizim emrimize vermiştir. Eğer biz onları bu misyondan çıkarıp onlara başka bir misyon yükleyecek olursak, sanki hayvanları insanlarmış gibi onlara muamele edecek olursak, o zaman bizler veya bunu yapan insanlar zelil duruma, alçak duruma düşeceklerdir. İnsanlar vaveyla kopartıyorlar. Diyorlar ki hayvan hakları korunmuyor. Diyorlar ki sokak köpekleri korunmuyor. Diyor ki kedilere zulmediliyor. Asıl itibariyle İslam her bir canlıya zulmü yasaklamıştır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiğine göre sizlerin de malumudur ki bir kişinin bağışlanmasına ve cennete gitmesine vesile olan bir köpek, yine bir kadının cehenneme gitmesine sebep olacak olan şey yine bir kedi. Niçin? Birisine yapılan zulüm ve birisine yapılan iyilikten dolayı. Bizler hayvanlara karşı da Müslümanlar olarak elbette merhametli olmak zorundayız. Ancak bu merhametin yanında, onlara zulmetmemenin yanında Allah Subhanahu ve Teala bizim için neyi, ne şekilde, ne için yaratmışsa, hangi misyonla, hangi özellikle yaratmışsa onu orada kullanmak, İslami çerçevede kalmak şartıyladır. Biz bunu yapmadığımız zaman, insanlar ve toplumlar bunu yapmadığı zaman işte zelil bir duruma düşüyorlar. Kendilerini hayvanların yerine koymayı tercih ediyorlar. O hayvanları korumak için pankartlar açıyorlar. Sonra bu vaveyla kopunca ister istemez idareciler de bu hayvanları korumak için kanunlar çıkartmak zorunda kalıyorlar. Sonra öyle bir hal alıyor ki bir olay nasıl parlatılır, parlatılır, parlatılır ve insanların gündemine, insanların vakasına koyulur, çıkartılır. Sonra insanların gözü ondan başka hiçbir şey görmez ya. Köpek, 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 hayvan, hayvan diye diye onları korumaktan bahsede bahsede insanlar geri plana atılır oldu. Mesela yeri geliyor, bir insan öldürülüyor, bir cinayet işleniyor, bir insanın kanı akıtılıyor, bir insana zulmediliyor. Ancak bir köpeğe yapılan zulümden daha değersiz kalıyor. Bir köpeğe yapılan, bir kediye yapılan zulümden daha değersiz kalıyor. Sadece öldürülmesi ya da zulmedilmesi değil. Açın haber bültenlerini, işte kurtarılan, ağaçtan kurtarılan kedi haber değeri taşıyor.
Bir yerde kapalı kalmış bir karga, serçe haber değeri taşıyor. O kadar fazla artık parlatılıyor, o kadar fazla çığırtkanlık yapılıyor, o kadar fazla vaveyla kopartılıyor ki değerli Müslümanlar, bu sefer insan ikinci planda kalıyor. Binlerce insan öldüğünde, binlerce mazlum öldürüldüğünde, bombalarla tarandığında, üstlerine bombalar yağdırıldığında haber değeri olmuyor, haber değeri taşımıyor. Ancak bir kedinin, bir köpeğin öldürülmesi, bir kedinin ağaçtan kurtarılması bir haber değeri taşıyor. İşte bunun neticesinde insanlar eşyaya, diğer canlılara, maddeye Allah'ın vermediği değerden daha fazla bir değer veriyorlar. Veya Allah'ın verdiği değerden insana Allah'ın verdiği değerden daha az bir değer veriyorlar. İşte bu da hem o insanlara, hem o hayvanlara, hem de insanın kendi nefsine, hem de toplumun kendi nefsine zulüm olarak yeter. Allah Subhanahu ve Teala bizlere hikmet versin, basiret versin, feraset versin ve olayları Kur'an, sünnet ve İslam çerçevesiyle değerlendirebilme meziyeti, kabiliyeti versin. Değerli Müslümanlar, eğer Allah Subhanahu ve Teala bir toplumdan, bir insandan basireti alırsa, hidayeti alırsa, hikmeti alırsa, feraseti alırsa artık o insan öyle uç noktalara gidiyor ki, öyle uç noktaları düşünmeye ve öyle uç, absürt şeyler yaşamaya başlıyor ki insan kendi nefsine zulmediyor. Alçak bir duruma düşüyor. Düşük bir vaziyete geliyor. Allah Subhanahu ve Teala bizleri Hanif dini üzere sabit kılsın.